Aşağısı balık kaynıyor. Geldi mi? Oo, dur yavaş çek, yavaş çek. Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Ee, bugün eve yakın olan Lake Simcoe'da yine perch tutmaya gideceğiz. Şimdi yemlerimizi almaya geldik. Bugün sizlerle hangi teknikleri kullandığımı ve oltalarda hangi oltayı kullandığımı paylaşacağım. Videoda görüşmek üzere. Yeni bir günde yine buzun üstüne çıkacağız. Şu anda Nihat son hazırlıklarımızı yapıyor. Bugünkü hedefimiz perch ve turna tutmak.
Aynen.
Gölde görüşürüz.
Let's go.
Bugün hava düne ve önceki günlere göre çok daha güzel arkadaşlar. Derece bir derece, hissedilen eksi beş, eksi altı. Yaklaşık bu bölgede şu anda otuz kırk kişi var. Gölün üzerine dağılmış. Drone videosunda bunların hepsini size göstereceğim. Bugün e, jig yapacağız. Canlı yem ve sahteyle e, ve perch ve turna tutarken kaç fit derinlikte, e, kaç metreye attığımızı, hangi takımları kullandığımızı, bunları paylaşacağım sizlerle. Takipte kalın. Yerimize doğru gidiyoruz. Bugün yanımıza çadır almadık ama Nihat önden gidiyor. Freestyle takılacağız. Any luck brother? Really? Around fifteen feet? Or twenty feet? fifteen? Şöyle göstereyim. Simcoe Buck diye e, buradaki yerel halkın hazırladığı bir tane bir jig var. iki gram ağırlığında fosforlu. Bunu kullanıyoruz. Ağırlıksız. on altı feet, kaç metre olduğunu bilmiyorum. Derinliğe atıyoruz bugün. Perch ve turna balığı için. Ayrıyeten de canlı yem atıyoruz. Şimdi canlı yemi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, Nihat ilk balığını tuttu.
Ben bu, bu çok büyük olduğu için artık bırakıyorum, eve gidiyorum.
Aynen.
Ya bu kadar da
<laughs> Bu kadar da olmaz dedi.
bu kadar da olmaz yani. Sen
Kamerayı kapatsana. Arkadaşlar, buradan açtığımız deliğe de canlı yem atıp bekleyeceğim jig yaparken. Dead stick yapacağız burada da. Bismillah.
Arkadaşlar. Kamera önünde bağlayınca bağlanmıyor.
Isırıyor burada. Şu an.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Sonunda Sümeyye geldi. Geliyor Sümeyye. Uzaktan geliyor. Bize kahve getirdi sağ olsun. Hava soğudu. Sabahtan soğuk değildi ama şu an soğudu hava. Şaş çek. Çek Sümeyye balığını.
Ama çok ağırlık gelmiyor.
Olsun, küçük bir balık yakaladın işte. Aynen. Aynen yakaladın işte.
Yakalamadım değil.
Yakalamadın değil, yakaladın şimdi.
Bunu yem olarak kullanabilir miyim?
Yes. Ya bunu da yeriz.
Tam önüne kurulabiliriz buraya.
Buraya. Burayı iyi mi?
Ha şuraya. Şurası güzel. Bura.
Bura kaç feet?
Bura on dört, on, on altı, on yedi. Max. Şurası on dört.
Oralara da açarım bir tane.
Ha, zaten ben de şöyle yapacağım ya. Şu, şu anda de, derinlik o çukur şuradan böyle geliyor.
Okey. Ben delikleri açayım. Sen fish finder'ı ayarla.
Benimkine de baksana nasıl oluyor. Ellerim ben şöyle yapayım.
İyi, iyi, iyi.
Oo.
Bunu şey diye satıyorlarmış. Bilmem ne on iki. on iki.
Twelve pack.
Ha. on iki, ya on iki kişi içinmiş bu.
Evet arkadaşlar.
Sözde.
Aşağısı balık kaynıyor ama bizde bir tane bile balık yok. Sümeyye onu tuttu, kafasını kopardı Nihat. O kadar zoom yaptım ki balığı anca gördüm. Ama yok ya, çadır önemli ya.
Çadır çok önemli.
Aa iyiymiş ya, ben daha...
Şu an var ya, rüzgar rüzgar yok yani, tam soğuk olabilir ama üşümüyorum şu anda.
Abi bana o oltayı versene ya, benim Simcoe bug'ı.
Hacı benim oltayı versene sen de dışarıdan.
Şimdi mesela niye bu altta bir sürü bir sürü yeşil şey çıktı? Yoktu o.
Yani bizim tahminimize göre onun balık olması lazım.
Balıksa beni heyecanlandırdı Murat.
Yani olması lazım yani.
Bu ağır ama.
Hey.
Bu olta diğerlerine göre daha ağır. En azından şu diğerine göre daha ağır.
Gramaj olarak mı?
Aynen, çünkü şey düştüğünde sanki ısırmış gibi tepki veriyor.
İstiyorsan sana diğerini.
Böyle bir heyecan yapıyordum başlarda.
He.
Al bunu da yap.
Sen mi sarıyı beyaz alacaksın?
Fark etmez ha, aynen.
Yok, hiç hiç fark etmez ya.
Beyazda ben bütün balıkları beyazla tuttum abla.
Valla.
Aynen.
Ah.
Hadi bir de abin tutsun o zaman.
<laughs> Ben şunu ne anlamıyorum? Şu ne? Şuralar ne?
Ha, onları
Oralarda bir şey gözükmemesi lazım normalde.
şey olabilir mi? O küçük balık mı?
Anasının nikahı.
Dibinde olursa dibinde o kadar gözükür abi.
Olabilir. Balık olursa ben daha iyisini bilmiyorum.
Dibinden geçerse büyük görür. Ama zaten Fish Finder çok manyak bir şey olmadığından bir şey de diyemiyoruz ki.
İşte bazı, bazıları var live gösteriyor ya. Canadian Tire'da varsa alalım mı Sümeyye? Taksitli.
Olabilir.
Hı?
Olabilir.
Ya çünkü bu bunu biz sadece icefishing için kullanmayacağız yani.
Helix mi?
Ya Helix be ya.
Alacaksınız, gidin Garmin alın.
Bence de Garmin alalım Nihat.
Garmin'in o küçük Striker'ı mı diyor?
Yok yok, büyük Garmin alalım.
Kaliteli bir Garmin alın hani fa yani çok pahalıya kaçmayın ama yani kaliteli alın ya.
Niye Garmin dedin ki sen? Niye Garmin?
Hı.
Garmin kaliteli olduğu için yani bu anlamda şöyle düşün, niye Sitka gibi bir soru bu.
Hı. Hı.
Ama Humminbird de güzel bir marka. Çok popüler.
Arkadaşlar, Humminbird mü alalım yoksa Garmin Fish Finder mı alalım? Bize bu konuda bir destek olun.
Hmm.
Yardımcı olun. Parasını biz vereceğiz ama
Ben Garmin diyorum. Ben Garmin diyorum, sen Humminbird diyorsun. Sen ne diyorsun?
Ben açıkçası şu anki bilgime göre Humminbird. Helix.
ben Garmin diyorum. Çünkü Nihat'ın dediği bu şey var ya hacı, sen dedi ya saat.
Olur. Hmm.
Saatle birlikte de e, daha iyi çalışabileceğini düşünüyorum.
Belki. Aynen.
Apple Watch'ı bundan sonra ben kullanmıyorum Sümeyye.
Niye?
Aynen abla, bir saat var.
Apple Watch var ya, çöp ya.
Hiçbir anlamı yok.
Niye?
Çöp ya Apple Watch. Niye biliyor musun? Şarjı bitiyor. İşte, e, Garmin'in bir saati var.
Gördüm ben şeyde gittiğimizde Engelbart mıydı neydi?
Vallahi.
Orada bir sürü Garmin saatleri vardı.
Vallahi.
Bayağı vardı.
Garmin'in abla bir saati var. Benim ben mesela bakıyorum bir tane. Descent G bir diye.
Hı hı.
altı yüz dolar.
Hı hı.
Ee, dalış metreni söylüyor, su sıcaklığı, bulunduğun nokta. Onu geçtim. G P S özelliği var. Nerede olursan ol abla, yani internet bağlantın olsun olmasın. Şey, e, konumunu işaretleyip oraya navige, navigasyon alabiliyorsun.
Hı hı.
Saatin üzerinden. Onun dışında S O S gönderebiliyorsun, preset mesajlar gönderebiliyorsun. Ve eğer ki atıyorum bu şey baz istasyonlarının olmadığı bir noktadasın.
Hı hı.
Atıyorum yani ne bileyim kuzeyde kamptasın vesaire. Garmin'in bir tane G P S'i var özel. G P S yok. S O S aparatı InReach diye.
Hı hı.
Satellite Connect Communicator.
Aynen uydu bağlantılı. Onu da saatine bağlayıp e, remote olarak S O S de gönderebiliyorsun. Sürekli ısırıyorlar.
Bu arada bu balıklar şeyi de duyuyorlarmış ha. Sesi duyuyorlarmış.
Ses duyuyorlar aynen.
Çok da konuşmamak gerekiyor.
Buzu.
Ama bu perch şey be. Hani nasıl söyleyeyim sana?
Perch o kadar salak bir balık diyorsun.
O kadar ilimli ilimli bir balık değil, anladın mı? Hani bir alabalık değil yani. Yeah.
Peki burada sadece perch mü var mesela bizim şu anda?
Pike var.
Pike var bir de.
Ben pike tuttum mesela dün.
Aha.
Kaçtı. Tam şu deliğin ağzında misina koptu.
Aynen.
Vallahi.
Ha, gördük yani, yüzünü çıkarttım hatta sudan da. Ma
Alabalık yok diyorsunuz burada yani.
Burada yok.
Burada alabalık yok.
Somon da yok.
Yok.
Somon ne alaka burası burada?
Sen ne yaptın abla?
Ya ne yaptın sen?
İşte benim balık bilgim bu kadar.
Dayı yaşıyor.
Geldi mi? Oo, dur yavaş çek, yavaş çek. Geldiyse yavaş çek. Bekle. Sakin ol. Ama sen var ya Sümeyye.
Çek çek. Oy oy oy. Aynen abla senin makine
Dur dur bekle. Sümeyye çek yavaş yavaş.
küçük ya.
Ama bir şey diyeyim, sen nasıl ya becerdin onu ya?
Niye?
Aynen abla. Misina motorun.
Nasıl? Aa oha.
Bir Sinan'a bakar mısın?
Oha evet. Nasıl becerdin onu?
Abi onu muhtemelen keseceğiz.
Geldi.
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 Geldi Sümeyye'ye.
Küçük geldi ama.
Küçük ama yani gittikçe büyüyor.
Ben bunu böyle tutsam bu daha büyüğü gelmez değil mi? Aynı balığı yakalıyormuş gibi hissediyorum ya.
Yok be, aynı balık değil bu. Farklı ya.
Ama bunun üçüncü balığı.
Aynen. Sümeyye gene tuttu.
Sana geldi abla ya şu an.
Gene tuttu Sümeyye.
Aynen.
Küçücük bir şey.
Aynısını tutuyor lan.
Ya yemin ediyorum aynısını tutuyormuş gibi hissediyorum ya.
Abi ben ama bu sefer bunu bırakmıyorum arkadaşlar.
Ne yapacak ki onu?
Yem olarak kullanacağım. Gözünü kullanacağım. Çünkü hep aynısı geliyor ya geri hani yani. Bu diyor beni tutun diyor. Bu ne abi? Ne yapıyorsun abi? Niye açılmıyor lan?
Dayı ne diyor?
Hiçbir şey tutamamış. Küçük bile tutamamış.
Aynen. Ne kaç saat durmuş? beş dakika mı?
beş dakika değil ya, bayağı uzunsa.
İki yer değiştirdim. Ya iki yerde denedim ya.
İki yer değiştirdim diyor. Acı kamerayı götünle devirdin.
Vallahi görmedim.
Yani ama evet.
Kayıtta mıydı?
Nihat.
Her zaman böyle ne ya.
Aynen. Bir şey yapar ama şey yapar. Onu nasıl yapacaktık? Kendi yapıyor, bana fikri o veriyor. Sonra bana yaparken soruyor. Nasıl yapacaktık?
Nihat abla böyle ne yapacaksın?
Ama işte bizi özel kılan da bu değil mi?
Ney?
Beni özel kılan da bu değil mi?
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bir avın daha sonuna geldik. Nihat arkada.
Aynen.
Görünmüyor. Zaten Nihat değişik bir arkadaş. Değişik bir arkadaşımız. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.